Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte şöyle söyleyeyim, der, Dermaroller, doğru söylemek istedim. Dermaroller tarak, bununla ilgili bilgi vermek istedim. Ne işe yarıyor, nasıl kullanılıyor? Ee, şöyle söyleyeyim, yaygın olarak kullanılsa da hala birçok insan tarafından bilinmemekte olan bir ürün arkadaşlar. Peki dermaroller nedir? Yeni bir cilt tedavisi yöntemi olsa da aslında uzak e, doğudaki geçmişlerin binlerce yıl evveline dayanmakta arkadaşlar. Bir diğer adı cilt iğneleme e, olarak biliniyor. Uzak doğularda çok tercihen kullanılan bir tarakmış arkadaşlar. Şimdi ben bunu neden aldım? Ee, size öncelikle onu anlatmak istiyorum. Ee, şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Ben bunu saç için aldım. Saç diplerine uyguluyorsunuz. Saç diplerindeki ölü derileri önce bununla beraber temizliyorsunuz. Ondan sonra e, saçınıza herhangi bir bakım yağı ile birlikte masaj yapıyorsunuz. Yani saç dökülmesinin önüne geçmek için ne yapıyorsunuz? Ölü deriyi yeniliyorsunuz. Elinle yapamadığınız masajı bu iğneli tarakla birlikte yapıyorsunuz arkadaşlar. Bu sayede saç diplerinizdeki ölü derileri çıkartıyorsunuz. Ee, ne yapıyorsunuz? Deriyi yenile, yeniliyorsunuz ve oradaki kan akışını hızlandırıyorsunuz. Ya bunun dışında arkadaşlar vücut e, olarak da kullanabilirsiniz. Vücutta en çok sarkma olan bölgelerde kullanılıyor. Genellikle boyun bölgesinde, yüzlerin derisinde iğneme yardımcı olarak e, kim tarafından uygulanıyor son derece mühim konudur. Zira her iğne boyutu evde uygulamak için elverişli değildir. <clears throat> Hani yüzünüze hangisinin uygun olduğunu bilmeniz gerekiyor öncelikle. Ben saçım için e, bunu tercih ettim. Küçük iğneli olanı. O yüzden ben saçım için kullanıyorum. Doğrusu söylemek gerekiyorsa cildim için kullanmıyorum. Sadece saçımın ön bölgelerindeki saç azalmalarını e, gidermek için bu ürünü aldım arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, her gece e, yatmadan önce bu ürünle birlikte saç diplerime masaj yapıyorum. Yani beş dakika yeterli oluyor arkadaşlar. <clears throat> Pardon. beş dakika boyunca yapmış olduğunuz e, masaj yeterli oluyor. E, şöyle söyleyeyim, e, belgeli olarak e, bilinen bir orijinal ürünmüş arkadaşlar. Ben de o şekilde araştırarak aldım. Dediğim gibi saç diplerine güzelce şu şekilde ileri geri saç diplerinizi uyguluyorsunuz. E, ondan sonra saç diplerinizdeki ölü deriyi çıkartıyorsunuz. Bu sayede oradaki kan dolaşımını hızlandırıyorsunuz. Daha sonra e, evde bulunan işte yağlar olabilir. Neler? İşte çörek otu yağı. Dilerseniz saç çıkartıcı yağlardan bahsediyorum. Sarımsak yağı, işte siyah sarımsak yağı da var arkadaşlar. Saç çıkarmaya yardımcı olan. Bu gibi ürünleri kullanabilirsiniz. Ama ben bununla birlikte Mavi saç serumunu kullanıyorum arkadaşlar. Size onunla ilgili de bir video çekeceğim. Mavi saç serumu ne işe yarıyor? Bu tarakla birlikte size ne kadar faydası olur? Bununla da ilgili bir video çekeceğim. Ee, ben şu an kullanıyorum. Gayet de memnunum. Hani kendim e, ne kadar parmakla masaj yapsam saç dibindeki ölü deriyi çıkartamıyorum. Ama bunun sayesinde e, deriyi yenileniyorum, yeniliyorum. Oradan saç çıkarmasına yardımcı oluyorum arkadaşlar. Siz de bu ürünü bulabilirsiniz. Ben nereden aldım? Trendyol'dan aldım arkadaşlar. Siz de Trendyol'da bulup bu ürünü alabilirsiniz. İnşallah hep birlikte faydasını görürüz. Saç dökülmesi olanlar, yeniden saç sorunu çıkmasını isteyen arkadaşlar için tavsiye ederim. Genellikle erkeklerde yoğunlukla saç dökülmesi oluyor. Erkekler de kullanabilir. Ama günümüzde artık kullanılan saç şampuanlarından olsun, işte boyalardan, saç boyalarından olsun saçlarımız aşırı dökülme yaşıyor. O yüzden de bayanlarda artık saç dökülmesi problemlerinde sorun yaşıyor. Size de tavsiye ederim kullanmanızı. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın. Kanalıma abone olursanız sevinirim.